Herkese merhaba. Bugün e, hepimizi aslında yakından ilgilendirebilecek bir sorunun peşine düşüyoruz. Başarılı gibi görünen şirketler neden ansızın, hani derler ya puf diye ortadan kaybolabiliyor, çökebiliyor?
Evet, bu gerçekten de çok sık karşılaştığımız bir durum maalesef.
Elimizdeki kaynaklar, yani Ümmet AYYILDIZ'ın hırsın yönetime etkisi üzerine yazdıkları, yüzeydeki nedenlerin işte pazar daraldığı, finansman bulunamadığı gibi şeylerin ötesine işaret ediyor.
Hı hı.
Diyor ki sorunun kökeninde çoğu zaman kontrol edilemeyen bir hırs yatıyor.
Kesinlikle. Biz de bu incelemede AYYILDIZ'ın bakış açısıyla bu güçlü dürtünün, yani hırsın bir sistemi nasıl yıkabileceğini ve alternatif olarak sunduğu gayret kavramının e, sürdürülebilir başarı için neden daha önemli olduğunu anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Gelin bu konuyu biraz deşelim o zaman.
Gerçekten de çok ilgi çekici bir konu bu çünkü zirveyi hedeflerken attığımız adımlar farkında olmadan bizi uçuruma sürükleyebiliyor.
Evet.
Kaynağın vurguladığı gibi başarıya giden yolda hırs ile gayret arasındaki o ince çizgiyi ayırt etmek e, hayati önem taşıyor. AYYILDIZ bu ayrımı yapamamanın bir tür yönetimsel körlüğe yol açtığını özellikle belirtiyor.
Peki AYYILDIZ bu iki kavramı tam olarak nasıl ayırıyor? Yani gayret ne, hırs ne onun analizinde? Aradaki temel fark nedir?
Şöyle, kaynakta bu ayrım çok net aslında. Gayret dediği şey mevcut sınırlara, kurallara saygı duyarak, emek vererek, sabırla ve adım adım bir sistem inşa ederek ilerlemek.
Hı hı, anlıyorum.
Kök neden analiziyle sorunları kalıcı olarak çözmeye odaklanıyor. Yani bir nevi sağlam temeller üzerine bina inşa etmek gibi düşünebiliriz.
Tamam.
Hırs ise tam tersi bir enerji. Sınırları zorluyor, hatta bazen yok sayıyor. Aşırı bir hızla her şeye müdahale ederek anlık, böyle göz kamaştırıcı sonuçlar peşinde koşuyor.
Hemen olsun isteniyor yani.
Aynen, hemen olsun. Bu acelecilik içinde de riskleri, sistemin kaldırabileceği yükü ve tabii uzun vadeli sonuçları genellikle göz ardı ediyor.
Anlıyorum. İşte bu kontrolsüz hırsın yıkıcı etkisine kaynakta kurumsal tokat denmiş. Bu kulağa oldukça sert geliyor. Bu tokatlar pratikte nasıl ortaya çıkıyor? Biraz daha somutlaştırabilir miyiz?
Elbette, evet, kaynak bu durumu dört ana hırs tuzağı ya da tokat üzerinden açıklıyor. Birincisi hızlı büyüme hırsı.
Evet.
Yani şirketin altyapısı, insan kaynağı veya finansal yapısı hazır olmadan pazar talebinin ötesinde ani bir büyüme hamlesi yapması durumu.
Belki bir rakibe yetişme telaşı, belki sadece daha büyük görünme isteği.
Hı hı.
Sonuç genellikle operasyonel kaos oluyor, kalite düşüyor, maliyetler artıyor, teslimatlar aksıyor ve en önemlisi müşteriler hayal kırıklığına uğruyor.
Anladım.
İkincisi pazar payı hırsı. Bu da şuna benziyor, mevcut müşterilere hizmet vermekte zorlanırken bile sürekli yeni müşteri kazanma odağı.
Ee, mevcutlar ne olacak peki?
İşte sorun orada başlıyor. Bu da yine hizmet kalitesini düşürüyor, mevcut müşterileri küstürüyor ve sadakati yok ediyor. Eldeki bulgurdan da oluyorsun yani.
Bu ilk ikisi anladığım kadarıyla daha çok operasyonel kapasiteyi aşmanın tehlikelerini gösteriyor. Peki ya diğer iki tokat? Onlar daha çok iç dinamiklerle mi ilgili?
Kesinlikle. Üçüncüsü kazanç hırsı. Yani kısa vadeli karı maksimize etmek için kalite, çalışan eğitimi, Ar-Ge gibi uzun vadede şirketin sağlığı için kritik olan maliyetlerden kısmak.
Tasarruf gibi görünüyor başta ama.
Aynen tasarruf gibi görünüyor ama aslında kendi bindiği dalı kesiyor şirket. Marka itibarı zedeleniyor. İyi çalışanlar değer görmediklerini hissedip ya ayrılıyor ya da sessiz istifa dediğimiz şeyle motivasyonlarını kaybediyorlar.
Çok tehlikeli.
Dördüncüsü ise Ayyıldız'ın özellikle liderlikle ilişkilendirdiği yetki hırsı.
Hmm.
Yani patronun veya üst yönetimin her detayı kontrol etme arzusu, yetki devretmekten kaçınması, mikro yönetim yapması.
Her şeye karışmak yani.
Evet, bu durum hem çalışanların inisiyatif almasını engelliyor hem de şirketi tek bir kişiye aşırı bağımlı kılıyor. Yetenekli ve özerk çalışmak isteyen insanlar böyle bir ortamda durmuyor tabii. Şirket öğrenen bir organizasyon olmaktan çıkıyor.
Çok çarpıcı gerçekten. Yani başta başarı gibi sunulan, alkışlanan hamlelerin aslında bir çöküş sarmalını başlattığını görüyoruz. Kaynakta bu çöküş sürecinin tipik adımları da var mı? Nasıl ilerliyor bu süreç?
Evet, var. Kaynak bu süreci adeta bir domino etkisi gibi tarif ediyor. Hırsla tetiklenen kontrolsüz büyüme veya maliyet kısma hamleleri, ardından stokların şişmesi, nakit akışının bozulması, sonra artan kalite sorunları, müşteri şikayetleri ve iadeler.
Hı hı. Eyvah.
Bu da çalışanlar üzerinde artan baskı, tükenmişlik, yetenekli personelin kaybı demek. Derken lider paniğe kapılıyor, daha fazla kontrol etmeye çalışıyor ya da daha da yanlış kararlar alıyor.
İşler iyice karışıyor.
Aynen, organizasyonel yapı iyice bozuluyor ve nihayetinde sistem bu yükü kaldıramayıp ya iflas ediyor ya da ciddi anlamda küçülmek zorunda kalıyor.
Üzücü bir tablo.
Evet, kaynakta Türkiye'deki iki binlerde plansız büyüyen bazı tekstil firmaları veya iki bin bir krizinde benzer hatalar yapan KOBİ'ler de bu duruma örnek olarak veriliyor. Bu süreci görmek gerçekten üzücü çünkü genellikle iyi niyetle, yani büyüme arzusuyla başlıyor her şey.
Gerçekten de öyle.
Peki madem hırs bu kadar tehlikeli olabiliyor, o zaman hırstan tamamen arınmak mı gerekiyor? Ama bir yandan da hırs itici bir güç, bir motivasyon kaynağı değil mi? Yani başarı hikayelerinin çoğunda hırslı liderler görüyoruz. Kaynak bu dengeyi nasıl kuruyor?
Çok çok yerinde bir soru. Kaynak, hırsı tamamen yok saymayı değil, onu doğru kanalize etmeyi, yönetmeyi öneriyor. Panzehir olarak sunduğu gayret kavramı işte tam burada devreye giriyor.
Hı hı.
Uzun ömürlü ve sağlıklı kurumsal başarı için sabır, metodik çalışma, sağlam bir sistem kurma ve bu sistemi sürekli iyileştirme, yani Japonların Kaizen felsefesinde olduğu gibi küçük ama devamlı adımlarla mükemmelleştirme ve tabii ki etkin risk yönetimi şart.
Yani acele etmeden sindire sindire ilerlemek.
Aynen öyle. Toyota, Bosch gibi şirketlerin uzun soluklu başarısının sırrı hırslarını bu gayret filtresinden geçirmelerinde yatıyor aslında. Yani hedefiniz büyük olabilir, bu hırstır, bunda sorun yok ama o hedefe ulaşma yolunuz aceleci, sistemsiz ve yıkıcı değil, planlı, sabırlı ve yapıcı olmalı.
Anladım.
Ana fikir şu. Önce altyapıyı kur, sistemi oturt, yetkinliği arttır, büyüme zaten bunun doğal bir sonucu olarak daha sağlıklı bir şekilde gelecektir. Kontrolsüz hırsla gelen ani sıçramalar yerine gayretle atılan sağlam adımlar kalıcı başarıyı getirir diyor kaynak.
Anlıyorum. Demek ki asıl mesele hırsın varlığı değil, nasıl yönetildiği ve gayretle dengelenip dengelenmediği. AYYILDIZ'ın analizi, kontrolsüz hırsın liderin vizyonunu bulandırabileceğini, ekibi dağıtabileceğini ve en sağlam görünen yapıları bile ü temelinden sarsabileceğini gösteriyor. Peki dinleyicilerimize son bir düşünceyle veda edelim mi bu konuda?
Elbette. Kaynağın bize fısıldadığı en temel mesaj belki de şu. Hırs, bireysel başarı için güçlü bir yakıt olabilir, ancak kurumsal bir yapıda, özellikle sistemsizlik ve acelecilikle birleştiğinde kolayca bir yangına dönüşebilir.
Evet.
Ve unutmayın, sistemler kendi iç dengelerini korumaya çalışır. Bu dengeyi bozan aşırılıkları er ya da geç bünyeden atmaya meyillidir. Belki de hepimizin, yöneticilerin, girişimcilerin, hatta çalışanların kendine sorması gereken soru şudur.
Nedir o?
Kendi hedeflerimize ulaşma isteğimiz, yani hırsımız, etrafımızdaki yapıya, insanlara ve uzun vadeli sürdürülebilirliğe zarar vermeden nasıl yapıcı bir gayret enerjisine dönüşebilir? Bu dengeyi kurmak belki de gerçek liderliğin, gerçek başarının ta kendisidir.